Ayaklarla ilgili problemlerde biz eğer sağa sola yalpalaya yalpalaya yürümeye devam edersek bu çoğunlukla bizim beşinci metatarsal kemiğimizin hem proksimal hem distal dediğimiz, yani hem vücuda yakın hem de vücuttan uzak olan alanlarında bir kısım gerilmelere ve alevlenmelere sebebiyet verebilmektedir. Elbette ki bunun yakınında bulunan o tabir ettiğimiz e, navikuler kemiğimiz, kuboid kemiğimiz ve buna benzer tarsal tabir ettiğimiz küçük kemiklerimizde de bir kısım problemler, dislokasyonlar, kaymalar ve onun çevresindeki bağlarda problem yaşanabilmektedir. İşte bu durumda da yine biz kendimize yardımcı olabilmemiz lazım. Buna karşı da bizim şimdi göstereceğimiz bir manevra veyahut da bir mobilizasyon, bir hareketlendirme işlemiyle beşinci ayak parmağımızın çevresindeki metatarsal kemiğin hem hareketlenmesine hem oradaki ağrının azaltılmasına yardımcı olacak bir davranışla nedir? Aslında ayaklarımıza yardımcı olacağız. Bunun için de kişinin aslında yüzüstü yatması ve belki de alttan elimizle o ayağının bileğinin e, yerle bir temasını kesip yumuşaklık sağlayarak orada ezilmesine engel olaraktan e, diğer elimizin de tabiri yerindeyse o elimizin ayalarıyla veyahut işte tenar, hipotenar dediğimiz bölgelerle ne yapalım? O ağırlı bölgeyi hafifçe de o e, eklemi açma hamlesini, yani uzaklaştırma hamlesini, bunun için de metatarsal kemiğimizi biraz, yani ayağımızı hafif içe doğru meyillettirdikten sonra aşağı doğru bir hafif baskıyla yaylandırma işlemi o eklemin gevşemesine ve hareketlenmesine yardımcı olan bir davranıştır. Bunu elbette ki yine söylüyorum, ayaklardaki durumumuz başka birçok faktöre bağlı olabilir ama çoğunlukla biz dışa basmalarla, ki bunu ayakkabılarınızı kontrol ederekten sık sık görebilirsiniz. Dışa basma sebebiyle ayağımızın dış tarafındaki beşinci parmağımız metatarsal kemiklerimizde bir kısım problemler kaçınılmaz oluyor. Bunların da sık sık kontrol edilmesi, hele ki özellikle hem vücuda yakın kısmında hem de vücuttan uzak o proksimal distal kısımlarında eğer kızarıklık başlamışsa bilin ki o alanda bir alevlenme vardır ve buna karşı da siz de ne yapmanız lazım? O bölgelerin dolaşımını rahatlatmak ve oradaki bağların biraz daha gevşemesine ve eklemin blokajının ortadan kalkmasına yardımcı olmanız lazım. Bunun için de tekrar söylüyorum, hastanın o eklemini hafifçe bir mobilizasyon tabir ettiğimiz bir hamleyle o eklemin hareketlenip de rahatlamasına yardımcı olabiliriz.